Tebliğ devam ediyor. Uhud Savaşı'ndan sonra hicretin dördüncü yılında Müslümanların Medine'deki durumu daha da kuvvetlendi. Bu arada din düşmanları çok daha tehlikeli bir hal almış, her fırsatta saldırmaya hazırlanıyorlardı. Peygamberimiz bir taraftan düşmanlara karşı savunma ve korunma tedbirleri alırken, bir taraftan da İslam'ı anlatmaya ve insanları imana davete devam ediyordu. Tebliğ ve irşad alanı her geçen gün daha da genişliyor ve yeni yeni muhataplara ulaşılıyordu. Bunun için dil öğrenmek gerektiğinde dil öğreniliyor, bir yere elçi olarak gitmek gerektiğinde de gidiliyordu. Bu yıl Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın bir oğulları daha olmuş ve Efendimiz torunu Hazreti Hüseyin'in doğumu ile çok mutlu olmuştu. Çok sevdiği torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin için bunlar benim dünyada kokladığım iki reyhanımdır derdi.